Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü vlogum.
Domates ve beş altı tane
yirmi iki Mayıs'ta yayınlıyorum bu videoyu.
patates, domates.
Evet.
Hadi geç, tamam geç içeri geç,
Bakın.
Şimdi Uzunoğlu'na
tamam.
Bakın.
geldik. <clears throat>
Bu bakın.
Buradan şimdi yürüyüşe çıkacağız. Buradan artık bilmiyorum. Babam demişti ama bilmiyorum, vazgeçtim.
Koş bak.
Kerem hayır, bak şundan al.
Çamaşır kudayı.
Bunlardan al. Daha güzel.
Şu maş maşa kudayı.
Olmaz. Bizim var Kerem.
Şey bir şey var. Şey bir şey. Böyle güzel.
Ondan mı alacaksın? Kerem'den aldım. Ben de bir tane. Hmm, ondan alacağım.
Hmm, istiyorum araba. Araba istiyorum araba.
Alma alma.
Arabada.
Kerem alma. Kötü bu, kötü.
Tamam.
Kötü kötü.
Gidiyorum. Çamaşır araba.
Maşallah koca ayı varmış.
Çamaşır maşa istiyor.
Al.
Ben
Ama bizim var Kerem.
bir şey var.
Evet. Ben bir tane bundan aldım.
Evet bir şey var.
Bir tane de kendime.
Bu kudayı. Buldum kudayı.
Kerem'in birisini bana ver bunun. İki tane şundan aldım.
Baba adım adım.
Kendi aldım.
Baba bak. Bak adım.
Baba bir tane de şeker alayım mı? Tamam. Kerem al.
Çabuk başa bak.
Şeker aldım sana.
Başa bak bana bunu var başa.
Şeker de al. Al şeker al. Al şeker al.
Hmm. Hmm.
Alacaksın. Çünkü benimkisini isteyeceksin.
Yakıcı. Bir tane.
Kerem bunu da al.
Bitiyorum ben.
Bunu da al Kerem.
Tamam.
Evet.
Evet aldım.
Bundan aldım. Bundan aldım.
Güzel aldım.
Ve bundan aldım.
Baba bak aldım ben.
Şaka.
Baba bak.
Kahvaltı yapmadık.
Hayır.
Bunda hiçbir şey yok.
Baba ben bunu istiyorum.
Sadece bir tane şeker var. Bundan uzun olan marketten aldık yirmi iki Mayıs'ta.
Şunu çilik. Çilik. Çilik istiyorum bana şunu.
Kerem o kötü.
Çilik. Bu kötü. Bu güzel. Baba güzel güzel.
Hı.
Şey istiyor Kerem, neyse. Alma alma, çok kötü.
Şu.
Ee.
Sonra. Ana baba, baba baba, baba.
Tam tam tam. Pırem pırem.
İşte bunu.
Bakın oraya ne var.
Şunu.
Pınar. Pınar.
Şu peki. Şu beyaz.
Evet, Pınar yazıyor orada.
Ben aldım.
Demek ki bunlar Pınar'dan.
Ben aldım. Evet.
Mutfak. Bizim mutfak, bizim mutfak. Hep bunlar bizim mutfak mı? Bakayım. Evet, şaka yaptım.
İçinde şeker var.
Evet.
İçinde şeker var. İnşa.
Hı hı.
Verdim ben şeylerden.
Ay.
Kerem oha!
Olmaz. Bunu. Bunu güzel.
Evet. Kerem'in aldığı. Şundan aldım.
Apo dışarısı ne kadar?
Vulka.
He?
Vulka.
Şundan aldım.
on bir mi?
Şundan aldım.
Aa.
Ee, süt burger aldım.
Tipi kaldı.
Evet, süt burgerin çikolatalısından aldım.
Kokuş var, kuş var, kuş.
Baba Kerem süt burger almış. Süt burger.
Tamam.
Sen telefonu hangi yere gönderdin?
Tamam.
Yedi renk mi gönderdin?
He.
Ver de çıksın alayım abi.
Tamam.
Al Kerem şunu.
Tamam vardım. Hı hı. Küçüldü.
Sen buradan gitmiyorsun. O nerede yapmışsın?
İçinde şeker var.
Evet,
Şeker.
Kerem bunu alma sen.
Şu şeker.
Bu kötü. Birisi bunu ısırmış.
Neden aldın?
Oradan aldı.
Baba bak şeker.
Tamam onu bırak.
Isırmış bırakmış.
Bakayım aç.
Şeker.
Bakayım. Kendi, kendisi sürmüş.
Taş, di, ki, baba, elve.
<laughs>
Ha bunları kim yaptı?
Duymuş taşı.
Kaç lira? Onları bir gelene koy. Biraz ekmek alıp geleceğim.
Baba şüphe burada. Bu. Burada nerede şurada?
Bakın.
Şüphe. Şüphe kim nerede?
Aa, gelmediniz değil mi?
Hmm.
Şüphe kim?
Hmm.
Şüphe kim nerede?
Aa, olmadı.
Aldım ha. Bu mu?
Nerede?
Şurada dursun. Eve götüreyim.
Baba yürüyüşe çıkmayacak mıyız?
Ha.
Ee,
<coughs>
ben bunu elma aldım.
Domatesleri aldım ben ben. Domatesi fazla getirdim.
Benim orada şekerim var. Sadece bundan aldım. Yani bundan aldım.
Ana ya baba.
Tutuyorum ben tutuyorum.
Maşa kutusunu aldım.
Kutuyu da tutma.
Maşa yumurtasını şundan.
Düşersin ama. Ben tutuyorum, ver bana.
Aynısı ama maşa.
Poşete koyalım bunları ver.
Evet.
Tutma.
Poşete koyalım.
Kerem sen de çikolatanı elinde taşı. Ben bunu taşıyacağım. Bakalım bunda ne varmış. Şöyle bir tane kuş var.
Al poşete koy.
Allah.
Sen tut. Onu da koy.
Baba ben kendi e, şeyimi alayım mı?
Onu da koy. Ha. Tut şöyle.
Peki.
Lollipopumu.
Tamam.
Alırsın hadi.
Tamam. Dur.
Geleceğiz değil mi?
Ha.
Nereye gidelim? Fırına mı?
Ekmek al lan.
Baba hadi elim tut.
Evet. E, yürüyüşe çıkıyoruz yani ekmek almaya. Evet.
Baba.
Ya Allah ya Bismillah. Hak yolunda gidelim. Ben pembe rengi çok seviyorum. Bu yüzden pembe aldım.
Ben güzel acıma.
Bu arada ben kendim yolda gidebiliyorum.
Acıma ben.
Ama uzaklardan, evin uzaklarından gidemiyorum.
Tutma yapma.
Yani babamın elinden yani tutuyorum. Neden? Çünkü um, Hadi bakayım be. <laughs> Bakayım altı dakika olmuş.
Tam üç dakika olunca durdur.
Niye?
Çok oluyor. Çok atması çok zor oluyor.
Bak bu güzel.
Çok mu zor oluyor?
Hmm.
Baba bak kelebek.
Arkadaşlar bay bay. Ha bir de video izliyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kelebek var.